Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte zeytinyağlı taze börülceli barbunya yemeği hazırlayacağız. Lezzetli güzel bir yaz yemeği, hafif, sizi yormayacak, sıcak havalarda rahatlık ile yiyebileceğiniz iki lezzeti birleştirerek nefis bir yemek hazırladım. Hep birlikte hazırlayalım. İlk önce bir kilogram taze barbunya kullanıyorum. Barbunyaların iç kısımlarını ayıklıyorum. bir kilogram bam bir kilogram barbunyayı ayıklayıp hazırladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde barbunyamız hazır. Bakın, taze börülceleri de hemen bir göstermek istiyorum. Daha önceden temizleyip hazırladım. Uç kısımlarını kesiyorum. Daha sonra iki üç parmak boyunda kesip hazırlıyorum. Bu şekilde börülceleri de hazırladıktan sonra bakın artık yemeğimizi pişirmeye geçebiliriz. bir kilogram taze barbunyaya beş yüz gram taze börülce kullanıyorum. bir çay bardağı zeytinyağını tencereye koyuyorum. Üzerine iki adet yemeklik doğranmış kuru soğanı ilave ediyorum ve kavurma işlemine geçiyorum. Soğanların üzerine üç dört diş doğranmış sarımsağını da ekliyorum. Birlikte diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum. Soğanlar diriliğini kaybetti, çok güzel kavruldu. Bu aşamada üzerine yeşil biber ekliyorum. Toplamda iki üç adet yeşil biber yeterli gelecektir. Buraya bir miktar yeşil biber ekledikten sonra iki büyük domates kullanıyorum. Domatesin yarısını ilave ediyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum börülcenin yarısını ekliyorum. Börülceni ekledikten sonra üzerine de barbunyayı ilave edeceğiz. Kat kat bu şekilde koyuyoruz. Barbunyanın da yarısını koyuyorum. Üzerine kalan domates ve biberi ilave ediyorum. Direkt e, soğanları kavurmadan çiğden de koyabilirsiniz. Fakat bir miktar kavrulduğunda daha da lezzetli oluyor. Bu tamamen size kalmış. Kat kat bu şekilde sebzelerimi yerleştiriyorum. En üstte de kalan barbunyayı koyuyorum.
bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı da toz şeker ekliyorum. Zeytinyağlara şeker çok yakışıyor. Lezzetini ortaya çıkarıyor. Şimdi tencerenin kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Yavaş yavaş kısık ateşte güzelce pişsin. Bakın artık su bırakmaya başladı. Sebzeler kendi suyunu bırakıyor. Kontrol ediyorum. Kısık ateşte yavaş yavaş piştiğinde lezzeti daha da güzel oluyor. Özellikle zeytinyağlı yemekleri bu şekilde pişirmenizi öneririm. Tekrar kapağını kapatıyorum ve açıp kontrol ediyorum. Bakın çok güzel bezelyeler, e, rengini değiştirdi. Kendi suyunu bıraktı ve çekti. Domatesini daha bol kullanabilirsiniz. Daha bol kullandığınızda daha sulu olacaktır. Bunu da söylemek istiyorum. Benim için bu domates yeterli. Çok fazla kullanmak istemedim. Şimdi üzerinden gözükecek kadar sıcak su ilave ediyorum. Taşmasına gerek yok. Gözükecek kadar eklemek yeterli. Tabii ki, e, barbunya ve börülcelerin pişmesi farklılık gösterebiliyor. Bunun için kısık ateşte tekrar pişmeye bırakıyorum. Eğer ki börülce ve barbunyanız bu su ile pişmedi ise tekrar çok az miktar, e, sıcak su ilave edebilirsiniz. Yemeğimizi kontrol ediyorum. Bakın harika görünüyor. Tam kıvamında. Bir tane alıp kontrol edebilirsiniz. Hafif sulu. Gördüğünüz gibi yemeğimiz çok güzel bir şekilde pişti. Bir miktar, e, eğer ki hiç suyu kalmasını istemiyorsanız kapağı açık kaynatırsanız kesilecektir. Azalacaktır daha doğrusu. Üzerine ocağın altını kapattıktan sonra tekrar zeytinyağı gezdiriyorum. Bir on dakika dinlendiriyorum. Dinlendirdikten sonra artık servis tabağına alıyorum. Zeytinyağlı, taze börülceli nefis bir barbunya yemeği hazırladık. İsterseniz ılık ılık, isterseniz soğuk afiyetle yiyebileceğiniz lezzetli ve güzel bir yemek. Bu güzel yemeği mutlaka denemenizi öneririm. Özellikle yaz mevsiminde afiyetle yiyebileceğiniz çok lezzetli bir yemek oldu. Her ikisini birleştirdik. Börülce ve barbunyayı. Lezzeti şahane, birbirini tamamlayan güzel bir sebze yemeği zeytinyağlı. Mutlaka denemenizi öneririm. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum.
Denediğinizde küçük de olsa bir dönüş yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.